Geçtim ölsem mezarıma gelmesin. Gelmesin nereye gelmesin. Bir daha geri gelmesin. Gitsin yüzünü.
Siz nasıl evlendiniz?
Yandım buna ben.
Yandın mı?
Ha.
Nasıl yandın?
Ve, vermeyelerdi kaçacaktım. Verdiler gari.
Nerede gördün de yandın?
Okulda okuyordum, bu da büyüdü.
Delikanlı yaklaşmış. Ne kadar güzelsiniz. Güzel kız uzaklaşmış. Fakat siz de kimsiniz? Ben bir erkek meleğim. Bırak yanına geleyim. Elimi hiç sürmeden gözlerim.
Kız, bu şarkı senin için. Ah sen ne güzel, ne güzel gülüyorsun. Ah sen ne güzel, ne güzel bakıyorsun.
Seveceğim ben yine seni seve. Yandım ay aman ay aman.